Şöyle güzel bir e, tava. Altını açıyorum. Ve biraz zeytinyağı koyuyorum. Soğanlarımı kesmeye başlıyorum. Yıkamadan pişiriyoruz. Hatta e, risotto pirincini alırken hani eğer düşünecek olursanız nasıl işte hijyen olarak oluyor vesaire gibi bir şey aklınıza gelirse ve daha önce pişirmediyseniz e, dünyanın her yerinde arborio pirinci vakumlu olarak satılıyor. E, el değmemiş bir şekilde, yani el değmesini engelleyecek şekilde e, vakumlu olarak. Dolayısıyla ilk açan siz oluyorsunuz. Hemen bir kontrol ediyorum. Altını çok kısık açmıştım. Alıyorum. Ve soğanlar içinde pişecek. İrili ufaklı küp küp kestik. Küçük küçük kesiyoruz ama zaten pişeceğini de unutmayalım. Çünkü bu risottonun içerisine bizim pilavımızın aksine tane tane olmak yerine birbirine yapışık bir kıvam oluyor. Ve tabii ki parmesan ve tereyağı ile birlikte o kıvam daha da yoğunlaşıyor. O yüzden birbirine yapışık bir pirinç göreceğiz aslında. Şimdi altını biraz artık açabilirim. Hemen açtım. Pembeleşmesi için bekliyorum. Bu bir yandan olurken ben de mantarlarımı önüme alıyorum. Ee, ben mantarları fırçalamadım. Zaten çok taze ve çok güzel görünüyorlar. Şöyle kullanacağım kadar mantarımı aldım. Şöyle bir hemen yanmasın diye gözüm bu arada orada. Hafif hafif. Şöyle, şöyle hızlı hızlı doğruyorum. Boyutları çok önemli değil. İstediğiniz gibi olabilir. İri mantar seviyorsanız iri de kullanabilirsiniz. Ee, soğanlarım sarardı. Şöyle hafif. Hiçbir şekilde karamelize olmayacak. Terleme dediğimiz şey vardır ya, hani soğanı terletme, biraz hafif yumuşamış ve artık üstü bayağı ıslak görünümlü, o kıtırlığının gittiği hali. Ondan biraz daha fazla. Karamelize olmayan ama yumuşayan.
Evet, zeytinyağını çok seviyor dedim mantar. Çünkü mantar sudan oluşan bir şey aslında. İçinde çok fazla su var. Dolayısıyla ateşi de görünce zeytinyağını sevecek. Aynı tahmin ettiğim gibi bütün zeytinyağını içti. Şimdi hemen birazcık zeytinyağı ilave ediyorum. Ne kadar çok zeytinyağı koyarsanız mantarın e, doygunluğu ile ilgili hiçbir sıkıntısı yok. Bütün zeytinyağını içer. O yüzden onun da bir kıvamı olmalı. Bu ne kadar? Mantarınız pişene kadar. Mantar suyunu salıyor ve sonra tekrardan topluyor. O arada yanmaması için mutlaka ve mutlaka zeytinyağı miktarını lütfen kontrol edelim. Şöyle birazcık pişmesini bekliyorum. Kavrulsun. Evet, gayet güzel kendini suyunu saldı. Sonra bir daha güzelce çekti. Şimdi hemen ne yapıyorum? Yıkanmamış olan e, risotto pirincimi buraya ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Şimdi bizim pilavımız gibi olmadığı için yine nereden anlayacağız? Aslında burada biraz pilavımıza benziyor. Neden? Çünkü pilavı da eğer biz kavurma usulüyle yapıyorsak hafif şeffaflaşmasını bekliyoruz. Burada da aynı şekilde şeffaflaşmasını bekliyorum. Biraz şeffaflaşmaya başlayınca da tavuk suyumu eklemeye başlayacağım. Şimdi bir risottonun en önemli özelliği de aslında içine koyduğunuz suyun miktarı. Bu et suyu olabilir, tavuk suyu olabilir ya da sade su olabilir, fark etmez. Hiçbir zaman evet yaklaşık olarak bir su ölçüsü verilebilir ama risotto o kadar hassas bir şey ki içine giren peynir miktarı ve malzemenin, mantarın suyunu çekme miktarına bağlı olarak e, istediği su miktarı da değişiyor. Dolayısıyla pişerken çok kontrollü bir şekilde yavaş yavaş çektirerek e, suyunu koymamız gerekiyor. Bugün söylediğim gibi biz tavuk suyu kullanacağız. Ve evet, yavaş yavaş artık tavuk suyunu kullanmaya başlayabilirim. Çektikçe ilave edeceğim. Çektikçe ilave edeceğim. Ama en önemli şeylerden bir tanesi de mutlaka karıştırmaya devam etmek.
Bugün ben bol mantarlı bir risotto yaptım. Burada mantarın e, ölçüsü tamamen sizin isteğinize bağlı bir şey. Bakıyorum, güzel çekmeye devam ediyor. Hiç korkmayın. Miktarı kontrol edebildiğiniz kadar hepsini tamamını dökmediğiniz sürece zaten mantar ve pirinç suyu çekecek. En sevdiğim e, parmesan peyniri risottonun. Onu rendelemeye başlıyorum. Herhalde yarım su bardağı kadar ilave etmenin yerinde olacağını düşünüyorum. Çünkü sonra içine biraz da tereyağı girecek. Ara ara karıştırarak devam ediyorum. Yine çekmeye başladı. Sanıyorum son bir defa daha suyunu koyduktan sonra oldu bu iş. Evet, gayet güzel çekmeye başladı. Önce tereyağını ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Sonra tuz koyuyorum. Tuz miktarı da size bağlı. Karabiber koyabilirsiniz. Ben seviyorum. İçinde tavuk suyu da olduğu için çok yakışıyor. Şöyle karıştırmaya devam ediyorum. Evet, son bir dakika. Ondan sonra zaten artık altını kapatıyorum ve peynirini koyacağım. Peynirini koyunca zaten o kendini hemen bir topluyor olacak. Evet, altını kapattım. Peynirini alıyorum. Peynir <laughs> tavuk suyunu içiyor şu anda gördüğünüz gibi. Ve diyor ki bana, bana biraz daha parmesan ekler misin? Hemen söz dinliyorum. Ve güzelce parmesanı alıyorum ve rendeliyorum. Altında ateşi kapattığımı özellikle tekrar söylüyorum. Bu işlemi lütfen Ateşi kapattıktan sonra yapalım. Evet, risotto parmesan ne kadar koyarsanız koyun asla doymayacak. O yüzden onu son kez besledikten sonra artık demlenmesi için şöyle kendi halinde bırakıyorum. Evet, risottomuz da bitti. Ee, birazdan sofrada onu da buluşturmak dileğiyle.